Sevgili kardeşlerim, hepinize merhaba. Şimdi size iki yıl süren bir deneyden bahsedeceğim. Bu led ampul deneyi. Bunun aynısından ben iki tane aldım. Biri hala patlamadı. Sağlam bir şekilde çalışıyor. Bu sürekli patlayıp duruyordu. Ben artık bunu değiştirmekten bıktım. Bir tane yeni aldım. Şimdi onu da patlatmayacağız. Nasıl yapacağımızı ben size hemen anlatacağım. Şimdi ben bu eski bir tane patlayanlar var ya, şunlar. Bunları alıyordum. Tek tek değiştiriyordum. Tek tek değiştiriyordum. Bunu değiştirmesi basit, kolay. Alttan pürmüz çakmaklarla şöyle bir şey. Şunu da alttan tutuyorsunuz. Bir tane akrobat gibi bir şeyle e, ya da penseyle tutuyorsunuz. Hemen kalkıyor. Sonra buraya kaynak yapıyorsunuz. Şimdi burada şunları ben bir yirmi tanesini rahat değiştirmişimdir. Belli olmuyor burada. E, çünkü pürmüzle değiştirince belli olmuyor hiç. Orijinaliymiş gibi oluyor. Son zamanlarda artık bu gınlık geldi, gına geldi. Sök tak sök tak. Ben de bir tane bakın yenisini aldım. Şimdi aldım. Şu e, iki yüz yirmi beş T L. Şöyle göstereyim. iki yüz yirmi beş T L'ye aldık. Şimdi alıp geldim. Şimdi bunu patlatmayacağız. Ee, diğeri niye patlamadı? Bilindiği gibi abi bu aşırı derecede ısınıyor. Şu plaka var ya. Şu aşırı derecede ısınıyor. Hatta gözüküyor mu? Bakın şuralarda sararmalar meydana gelmiş iç tarafta. Buradan bakırın parlaklığıymış gibi gözüküyor da sarı bir e, şey var. Şurada parça var. Onun parlak şeyiymiş gibi duruyor ama öyle değil. İçi biraz kararmış. Teleflaşta aydınlık gözüküyor. Şimdi bunu nasıl patlatmayacağız? Artık bunları değiştirmenin bir lüzumu yok. Bunu şu içeriden deleceğiz. Şuralardan. Şuralardan deleceğiz, deleceğiz. Bir de şu yan taraftan deleceğiz şuradan. Bu aşırı şekilde ısınıyor. Bu el değmeyecek gibi ısınıyor arkadaşlar. Ben bir ara bu e, çocuk şeyleriyle ölçmüştüm. E, altmış, yetmiş, seksen dereceleri görmüştü şurası. Şurası bakın. Şurası metal bölüm var ya. Bu ısınıyor. Isındıkça, ısındıkça, ısındıkça patır patır patlıyor. Şimdi deleceğimiz yerler de şuralar. Şu gördüğünüz plastik yer var ya. Bir de şu yandan deleceğiz. Bir hava sirkülasyonu olacak. Şimdi göstereyim. Şimdi buradan aldık bunu. Şuradan. Şuradan deleceğiz. Bir matkapla şöyle.
Şu bir. Şöyle görüyorsunuz. Bu öyle bir ısınıyor ki zaten görmüşsünüz, e, ısıyı dağıtması için şu alüminyum sac var. Bakın plaka altta şuradan gözüküyor, parlıyor. Şu, şu plaka. Şu plaka gözüküyor. Şimdi bu böyle yapınca bu ısı otuzlarda kırklarda çalışıyor. Heh. Ee, hava sirkülasyonu nasıl olacak derseniz şurada görüyorsunuz. Şurası. Buradan hava alttan geliyor. Şu yanları da deleceğiz şimdi. Yanlardan da deleceğiz. Işık hüzmesi de olmuyor. Olsa da tavana gidiyor. Çok önemli değil. İşte bu kadar. Şimdi yandan deleceğiz. Şuradan hava sirkülasyonu için şuradan bir delik açalım. Şöyle görüyoruz. Bu parçalar ısınıyor, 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 ısınıyor. Sonra güm. Bir tane yeterli. Aslında iki tane açacaktım da yeter bir tane. Şöyle. Bu şekilde bunu bağlayacağız. Şuraları isterseniz zımparalayabilirsiniz. Yani şu iki yüz yirmi beş lira. E, delikli olan patlamamış. kırk derecelerde çalışıyor. Bu kapalı olunca seksen derecelere falan buluyor bu ya. Bu bildiğiniz seksen derecede çalışıyor. Yani nasıl da yanmıyor bilmiyorum, erimiyor. Abi bu, bunu hava sirkülasyonu olmazsa nasıl soğutacak? Bakın. Ya tamamen planlı. Çünkü bu dışarıda olsa şu alüminyum bakın. Ya şurada bu plastikten nasıl, e, ısı kaybına uğrayacak da kendini soğutacak? Olmuyor. Böyle yapınca ısı sirkülasyon oluyor. Ve daha uzun ömürlü oluyor. Tabii illa illa patlayacak ama, e, bir yıl içinde patlamayacak. Gördüğünüz gibi böyle bağlayacağım bunu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.